Selam, Gün Işığım Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Açılımlarımı dinleyen herkese kolektif, zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamanı baz alabilirsiniz. Kolektif açılımlar herkese uymak zorunda değil. İlla ki uymamız gere- e, duymamız gereken, almamız gereken bir mesaj vardır diyorum. Duyulmayanı duymak, görülmeyeni görmek için niyet alıyorum arkadaşlar. Videoma geçmeden önce dinleyip beğenen, yorum yapan, abone olan, destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Gün ışığımız olsun diyerek açılıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, açılıma öncelikle şöyle başlayacağım. Aklımızdaki kişiyle ortak enerjilerimiz ne diye sorarak açılıma başlıyorum. Evet. Ortak enerjilerimiz, baskın enerjilerimiz ne? Evet. Uçak, beyan, bavul. Evet arkadaşlar, maske, kelebek, maske burada ortak enerjilerimiz de çıktı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bulunduğu ortamı terk, terk etmek isteyen birileri var ortak enerjimizde arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de olabilir. Ee, içinden, içinizden bir sürü bir şey geçiriyor olabilirsiniz. Belki hani daha önce kızgınlığınız varsa bunları söylüyor, söylemek istiyor olabilirsiniz. Ama bunu söylemek için e, bazı şartların olgunlaşmasını, e, değişmesini bekleyebilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz bu arada. Yani bu aklınızdaki, pardon, bu aklınızdaki kişi de olabilir bu arada. Ve duygularını burada her ne kadar <clears throat> karşısındaki kişiye e, bazı içinden geçenleri söylemek isteyen birisi olsa bile, burada dediğim gibi ortak enerjiye bakıyorum şu anda. Olsa bile maske takıp bunları saklayan bir ortak enerjimiz var. Yani aranızda yol, ülke mesafesi, şehir mesafesi de olabilir arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada içinden geçenleri birbirine söylemek isteğiniz de olabilir ama bunları maskeyle birlikte maskelemiş, yani esas bunu istese de bunu göstermeyen bir aklımızdaki kişi de olabilir dediğim gibi. Ve e, ortak enerjilerimizi aldıktan sonra arkadaşlar aklımızdaki kişi açılımıyla beraber başlıyoruz. Aklımızdaki kişinin şu anki güncel durumu ne?
Aklımızdaki kişinin <coughs> güncel durumu şu anda. Yani burayı da biraz tarafsız yorumlayacağım arkadaşlar. Genel anlamda bakacağız gündeminde ne var diye. Aklımızdaki kişinin gündeminde ne var? Şu andaki gündemin ne? Neymiş bakalım. Evet. Aklımızdaki kişi, hepsini açayım. Ondan sonra yorum. Aklımızdaki kişi işle, eğitim ve hani iş, eğitim, para anlamında da olabilir bu. Tabii ki duygusal anlamda da olabilir. Bir arayış içerisinde, bir inzivaya çekilmiş arayış içerisinde. Hani yönünü bulamıyor artık, yani sanki böyle artık bazı şeyleri somut adımlarla beraber başlamak istiyor. Hayatının direksiyonuna kendisi geçip artık yani hayatına bir yön vermek isteyen, bunun için arayış içerisinde olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Bu dediğim gibi iş, eğitim, daha çok e, kariyer anlamında olabilir. Burada genel güncel durumuna baktığımız için hani şu anki e, ne derler ona? Şu anki aklından, zihninden geçenler, şu anki gündemine, evet, şu anki gündemine diye sordum çünkü. Ve bazı şeylere başlamak, bazı şeyleri oluşturmak için şu anda bir düşünme aşamasında kendisi böyle inzivaya çekilmiş bir arayış içerisinde arkadaşlar. Yalnız başına kalmış gibi biraz ve devam edelim. Yani belki çevresinden, çalıştığı ortamdan e, gere- gerekli desteği göremiyor da olabilir. Yani burada tılsım kartı çıktığı için daha çok şu anda genel güncel durumunda e, iş, eğitim, para konuları gündemde olabilir diye devam ediyorum arkadaşlar. Buradan enerji kartlarından alacağım. Bakalım. Evet. Bu e, arayış anlam yani bir arayış içerisinde, bir yol arayışı içinde olmak, bazı şeyleri somutlaştırmak e, açısından e, bu karşı cinsle alakalı olabilir arkadaşlar. Yani burada e, kalbi duygularla, aslında daha çok duygular çıktı gibi, kalbi duygularla bazı şeyleri başlatmak isteyen bir aklımızdaki kişi var.
Devam edeyim. Hayatının direksiyonuna geçmek istiyor. Bir arayış içerisinde. Durmuyor kartlar. Bunu alayım. Şöyle dursun. Bununla ilgili de bu e, biraz böyle politik, siyasi düşünüyor. Arkadaşlar, aklımızdaki kişi biraz politik ve siyasi düşünüyor bu olayı. E, belki politika yapıyor olabilir aslında, hani olduğundan farklı görünüyor olabilir diyebiliriz burada. Şuradan da kart alacağım. Gündeminde ne var? Evet, döneni alacağım. Yani zor zamanlar geçiriyor aklımızdaki kişi. Şu anda zor bir zamanlardan geçiyor ve artık e, bunu karşınızda e, size belki belli etmiyor olabilir. Çevresine de belli etmiyor olabilir. Hani e, çok zor dönemlerden geçtiğini düşünüyorum aklımızdaki kişinin. Ve bunun için de bir arayış içerisinde. Evet arkadaşlar, şimdi bize doğru dönelim. Aklımızdaki kişinin bizlere yönelik aklından geçenler ne diye sormak istiyorum. Aklından bizimle ilgili ne geçer diye sormak istiyorum. Bize geçtik. Aklından bizimle ilgili ne geçer? Kalbim kırık. Öfkeliyim. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Ben öncelikle bu sırayı tamamen açıp ondan sonra yorumlamak istiyorum. Görüyor musunuz? Bak, kırık kalp. Kırık, bu da hayal kırıklığı, kırık kalp. Karşımızda bir kalbi kırık olan bir aklımızdaki kişi var. İki kart geldi elime, alıyorum. Bunu da alayım. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, aklımızdaki kişinin aklında şunlar var arkadaşlar. Bizimle ilgili, bizlere yönelik şunlar var. Aklımızdaki kişi bir kere çok öfkeli ve sinirli olabilir. Yani böyle sizi gere, sizi gerecek şekilde sinirli olabilir, kalbi kırık. Ee, burada gördüğünüz gibi burada da ve burada da hayal kırıklığı, kalp kırıklığı e, söz konusu. Aklınızdaki kişi arkadaşlar e, Sizinle bir araya gelmek, sizinle konuşmak, bir araya gelip bazı şeyleri konuşmak istiyor ve bunun daha önce e, kalbinizi kırdıysa bununla ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Yani yaşanmış ve bitmiş bir ilişki söz konusu olabilir burada. Kendisi de hayal kırıklığına uğramış, sizi de hayal kırıklığına uğratmış. Hani bu hayal kırıklığı illa siz onu uğrattınız değil. Belki tercih yapmak aşamasında kaldı ve tercihlerini yaptı. Bu tercihler neticesinde bin pişman olup belki hani size yaptığı haksızlıklardan dolayı olabilir. Dediğim gibi zor dönemlerden geçiyor. Ee, bazı şeylerin değişmesini, güzel olabileceğine inanmak istiyor. Yani böyle bütünleşme isteği var aklında. Sizinle ilgili bir araya gelmek ve bütünleşmek, konuşmak isteği var arkadaşlar. Yani böyle artık e, nasıl söyleyeyim, karanlık dönemden aydınlık dönemi, neşeli dönemi, hani hayal kırıklıklarının olduğu dönemden, kalbinin kırıklığı olduğu dönemden, psikolojik dönü, psikolojisinin kötü olduğu dönemden artık iyi bir döneme geçmek isteyen bir aklımızdaki kişi var. Bir bütünleşmek isteği var içinde bize, bizimle ilgili. Dediğim gibi burada e, her ne kadar bir araya gelmek istese de biraz size öfkeli olabilir arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin kalbine devam etmek istiyorum. Aklımızdaki kişinin kalbinde bizlere yönelik ne var? Duygularını soruyoruz. Evet. Bazı başlangıçlar istiyormuş. Arkadaşlar şöyle, aklımızdaki kişi, sürekli sürekli aklımızdaki kişi diyorum. Yani bu kişi öncelikle yeni böyle ilham verici güzel bir başlangıç istiyor. Ama yalnız sanki böyle burada bir seçim yapmak zorundaymış gibi, yani bir seçim yapmakla sonuçlanabilir gibi bir e, izlenime kapıldım ben. E, kendisi şu anda kendisini iyi hissetmiyor ve kendisini size layık görmüyor olabilir. Çünkü siz ona göre kalbinde özgürlüğünüze düşkün, yani özgürsünüz, istediğinizi yapabilen, kendi ayakları üstünde sağlam durabilen birisiniz. Kendisi mutlu değil arkadaşlar. Yani böyle bir seçim yapmak zorundaymış gibi bir hissiyat aldım ben. Kendisini iyileştirmeye çalışıyor aklımızdaki kişi. Hani böyle mutlu olmak istiyor artık, böyle sizinle mutlu olmak istiyor. Aslında hedefinde siz varsınız, size doğru gelmek, konuşmak.
Size aşkını söylemek, sevgisini söylemek, yeniden başlamak, tamamlanma artık yani bu e, birçok konuda mesela sıkıntı yaşadığı konularda artık bunların bitip ve sorunların ortadan kalktığı bir döneme girmek, beraber tamamlanma isteği var. Ama biraz kendini iyileştirmeye ihtiyacı var aklımızdaki kişinin. Yani hedefi sizsiniz arkadaşlar. Kalbine yine devam edeceğim. Kalbinde bizimle ilgili ne var diye. Benim gözüm yollarda. Ee, benim gözüm yollarda. Benim sana e, yeniden başlamak. Burada daha çok arkadaşlar başlamış ve bitmiş bir ilişki gibi görünüyor. Ee, devam edeyim. Şöyle söyleyeceğim. Yeniden başlamak, hani dengesizim, dengeye gelmeye ihtiyacım var. Sana adaletsizlik yaptım ama yine de gözüm yollarda. Yeniden başlamak istiyorum. Ve e, sana doğru gelebilmek için yaratıcı fikirler bulmak istiyorum. Hani yaratıcı bir şey bulmaya çalışıyor. Şöyle arkadaşlar, gözü kulağı yollarda bu aklımızdaki kişinin. Biraz böyle size zamanında adaletsizlik yapmış olabilir. Adaletsizlik yaptığı için de böyle açıkçası biraz böyle size doğru gelmeye korkuyor. Biraz bazı şeylerin dengeye gelmesine ihtiyaç duyuyor. Kendisi de dengeye gelmeye çalışıyor. Belki şu anda olduğu ortamla ya da yani ortam demeyeyim de hani durumla ilgili bazı konuları dengeye getirme ihtiyacı hissediyor olabilir. Bununla birlikte size böyle sizinle birlikte yaklaşmak, yaratıcı bir şekilde size yaklaşmak için de yolları gözlüyor. Yani bir fırsat bekliyor diyor, diyeyim. Ve devam edelim. Yine iki, iki tane geldi. Kendini çok böyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu konuda kendini yeterince iyi hissetmiyor. Yani bazı konuları açmak, gündeme getirmek konusunda iyi değil. Hani bir yere, bu durumun bir yere varamayacağını düşüncesi içerisine, hissine kapılmış olabilir. Ee, evet. Çünkü neden? Çünkü suçluluk duygusu var arkadaşlar. Yani bu sırayı taşı toparlayacak olursam şöyle söyleyeyim. Daha önce size adaletsizlik yapmış. Bunun e, sıkıntılarını çekiyor. Çünkü bir suçluluk duygusu var ve bunu yeterince e, yeni yeni idrak etmeye başlamış. Size doğru gelmek için gözü kulağı yollarda, hani bir haber gelse ya da ben bir adım atsam diye, ama yaratıcı bir fikir, E, size yaklaşmak için yaratıcı bir fikir e, bulmaya çalışıyor olabilir. Kendini de hani böyle biraz sanki umutsuz vaka gibi, hani ben gitsem bu suçluluktan dolayı böyle biraz sanki e, kabul etmez gibi bir düşüncesi var arkadaşlar. Dediğim gibi böyle. Ee, kalbimizdeki kişi bizi nasıl görüyor demek istiyorum. Kalbimizdeki kişi bizi nasıl görüyorsun? Bizi nasıl görüyorsun? Arkadaşlar, kalbimizi verdiğimiz kişi e, bir kere kafası karışıyor. Biz duygularımızı ona dönüp e, duygularımıza özür diliyorum. E, duygularımızı arkamıza dönüp önüme bak, önümüze baktığımız için her ne kadar aklımız onda olsa da hani o sanki böyle e, nasıl söyleyeyim? Yani duygularımızı arkamızı dönüp gittiğimiz, gittiğimizi düşünüyor. Yani biz artık iş hayatında çalışıp çabalama peşinde, hani kendi hayatımıza yönlenmişiz gibi düşüncesi var. Ya bu da onun kafasını karıştırıyor. Ee, bizim güçlü bir insan olduğumuzu, bizim güçlü bir e, kişilik olduğumuzun da farkında, her şeyi yapabileceğimizin, kendi ayakları üstünde durabileceğimizin, refah içinde olduğumuzu düşünüyor. Yani sanki bizim alanımızda her şey dört dörtlük, her şey çok güzelmiş gibi bizi görüyor. Ve yani birçok şeyi de böyle kendisi aslında bize doğru gelmek her ne kadar istese de bunu da erteleyip duruyor. E, ya da konuşma açısından hani konuşayım falan, hani nasılsa konuşmak istiyorum ama o bana <clears throat> bana olan duyguların arkasını döndü gibi bir düşünce var arkadaşlar. Ee, burada hem kendisi de erteleme e, yapıyor konuşma konusunda, hani refah için, yani güzel şey için. Sizin de böyle bazı şeyleri ertelediğinizi, belki şöyle bir şey olabilir. Benim şu anda e, bana gelen enerji şöyle olabilir. Hani belki sizinle konuşmaya çalışıyordur ya da eğer iletişiminiz az biraz varsa e, belki hani konuşma çok uzamasın diye kısa kısa söyleyip de hani erteleyip duruyor olabilirsiniz bazı konuşmaların gerçekleşmesini. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Biraz böyle dura dura konuşuyor olabilirim. Kanalım dediğim gibi yeni, ben de çok fazla hani alışamadım. Ee, dilimin döndüğünce ifade etmeye çalışıyorum. Sözlerimin anlaşılır olmasını diliyorum. Bunu da buraya dipnot olarak söylemek istedim. Peki şöyle bir şey soralım. Kalbimizdeki kişiyle ilgili bizim görmemiz gereken ne? Biz onunla ilgili, yani tavsiye gibi düşünebilirsiniz. Kalbimizdeki kişiyle ilgili bizim görmemiz gereken ne?
Arkadaşlar, kalbimizdeki kişiyle ilgili benim açılımıma göre kalbinizdeki kişi böyle e, ciddi adımlarla, yani gelene kadar kendimizi durdurmak, kendimize sahip çıkmak, yani o güçlü bir şekilde ciddi adımla, hani böyle geleneksel bir şekilde, hani nasıl derler ona, bir anda aklıma gelmiyor bazen, böyle ciddi adımlarla hani tuttuğunu koparan cinste e, gelene kadar biz böyle biraz uzak durmamız gerekiyor. Yani birazcık uzak durabiliriz. Bakalım burası ne diyecek? O kalbini tutup kalbini eline alıp bize doğru gelene kadar biz biraz uzak durup kendi içimizden geçen içimizden geçen şeylere e, hakim olacağız arkadaşlar. E, bu durum o dediğim gibi sevgisini alıp bize doğru gelene kadar birazcık sessizde kalmamız gerekebilir. Şunu da çekelim. Bazı şeyleri tecrübe ettiniz artık arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim burada. Şimdi tecrübe etme kartında benim içime gelen hissiyat şu. Ee, daha önce size birkaç kere git gel git gel yapmış olabilir bu kişiye. Kafanızı karıştırmış olabilir. Yani tamamen ciddiyet görmediğiniz sürece siz beklemede kalın arkadaşlar. O böyle ciddi adımlarla size doğru gelene kadar artık ayağa kalkıp hani hadi ben bunu yapıyorum ben e, düşüncesiyle gelene kadar, duygularını size açana kadar beklemeniz yönünde. Dediğim gibi burada benim açılımımda benim önüme böyle kartlar çıktığı için böyle söylüyorum. Ee, peki şöyle devam etmek istiyorum. Biraz heyecanlıyım. Heyecanlı olduğum için de böyle sanki peşimden biri koşuyormuş gibi biraz hızlı konuşma ihtiyacı hissediyorum. Ee, peki bu bağlantı da bizim aklımızdaki kişiyle ilgili bağlantımızda olası gelecek ne olur diye sormak istiyorum arkadaşlar. İçimden şu an bunu karıştırmak geldi ve bunun haricinde de tamamen hepsini açtıktan sonra olası geleceğe bakmak istiyorum arkadaşlar. Çabuk çabuk. Böyle değnek onlusu, kılıç ası, tılsım kraliçesi. Evet. Denge meleği.
Enerji hızlanıyor diye bir kart geldi. Büyüyen ay. Evet. Çok güzel bir kart. Gerçekten olgunluk. Arkadaşlar şöyle. Şimdi aramızdaki pardon, aklımızdaki kişiyle olası gelecek ne olur dediğimde şöyle bir şey var. Burada mantıklı mantıklı ve akılcı bir şekilde, seri bir şekilde, hızlı bir şekilde e, bu bu olayın başlamasını başlamasını isteyecek gibi bir e, düşünce var hala hazırda aklımızdaki kişinin, yani böyle bir ata olabilir. Sizin onun e, sağlam, nasıl söyleyeyim? Sizin onun, yani ne söyleyemedim. Sizin sağlam ayakları yere basan yeni bir başlangıç istediğinizin farkında arkadaşlar. Bunun bunun haricinde bu başlangıcı kendisi de yapmak istiyor olabilir. Olabilir diyorum pardon. Ee, kendisi de yapmak istiyor ama e, farklı yükleri olabilir arkadaşlar. Yani böyle belki bir belki üçüncü kişiye, yani bu üçüncü kişi ailesel bir faktör olabilir. Ailesel faktörü bir aile bakmakla yükümlü olabilir. Stresi ve gerginliği, yorgunlukları ve yükleri var. Ee, biraz da şöyle bir küçük bir kısmında da şöyle bir şey olabilir. Yani bunu başlamak bana biraz stres verici gibi bir düşünce de olabilir. Ee, bazı olayların demeyeyim de, yani nasıl söylesem, bazı konuların artık dengeye gelmesini bekliyor olabilir. Enerjinin hızlanmasını her ne kadar o da istese de bazı durumların olgunlaşmasını ve dengeye gelmesini istiyor ve bunu biraz daha bekletir gibi duruyor bizim açılımımıza göre arkadaşlar. Ee, evet. Dediğim gibi bazı durumların, olayların, konuların olgunlaşmasını e, ve dengeye gelme isteği var. Çünkü o sizin sağlam enerjiyle ayakları yere basan, sağlam enerjiyle onu karşınızda istediğinizi biliyor. Dediğim gibi biraz daha yükleri var ve enerjinin hızlanmasını her ne kadar istese de bazı durumların olgunluğunu beklemek istiyor. Çok fazla belki sürmeyebilir ama yani ben açıkçası yeni başladığım için <laughs> çok böyle heyecanlı olduğum için sayılara da çok bakmadım. Hani baskın sayılara da bakmadım. Ve size ben işaret kartlarından kart seçmek istiyorum arkadaşlar. İşaret kartlarından tavsiye olarak alabilirsiniz. Kendiniz istediğinizi. Ben üç tane kart seçeceğim işaret kartlarımdan. Buraya koyacağım bir, iki, üç diye.
Siz istiyorsanız beni durdurursunuz. Seçip ondan sonra devam edebilirsiniz. Evrenin bize hani tavsiyesi gibi düşünebilirsiniz. Şu birinci kartım, işaretim, tavsiyem öyle diyelim. Bu ikinci işaretim. Bu da üçüncü işaretim. Tavsiye niteliğinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir, bu iki, bu üç. Ve e, birazcık böyle bekleyeyim. Hani beklerken de konuşayım. Gerçi çok fazla beklememe de gerek yok ama seçiminizi yaptıysanız e, devam, ben devam edeceğim. Yap, yani yapana kadar siz beni durdurabilirsiniz. Durdurduktan sonra tekrar başlatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle biraz akıl öğretiyormuş gibi oldum ama birinci kartı seçen arkadaşlar için planladığın şeyleri artık gerçekleştirme vakti. Başkalarının üzerinde yürümesine izin verme ve değişimden korkma. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir e, benim yani kendim de yorumlamak istiyorum. Başkaları sizin üstünüzde yürümesine izin vermeyin diyor yani. Artık yani kafandan geçirdiğin şeyleri, e, planladığın şeyleri artık yani gerçekleştirmek için adım atmanıza istiyor. Yani başkalarının size yük olmasına artık müsaade etmeyin. Artık yani bir adım atın. Bir feraha çıkmak için. Yani bazı konularda değişimden korkmamanız gerektiğini söylüyor. İkinci kartı seçen arkadaşlar için açıyorum. İkinci kartı seçen arkadaşlarda da görüyor musunuz? dört ve dört ve sıfır. Maddi olarak ferahlayacaksın. Yatırımların sana pozitif dönüşler sağlayacak. Manevi olarak da kendini huzurlu hissedeceksin. Arkadaşlar belki bazılarımızın burada ikinci kartı çeken arkadaşlar için kolektifte şöyle bir şey olabilir. Hani belki hani maddiyat yok, duygusallık yok, hiçbir şey yolunda gitmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, daha önce hani yatırım yaptıysanız ve oradan bir haber bekliyorsanız, onunla ilgili umutsuzluğa düştüyseniz, yani bununla ilgili umutsuzluğa düşmeyin. Yani ferahlayacaksınız diyor. Ve e, sanki böyle maneviyatınızdaki <laughs> mutluluk da buna bağlıymış gibi. Yani onu da oraya çok fazla bağlamayın bana sorarsanız. Üçüncü, tabii ki de bazı maddiyatlar da gerekli yani, hani maddiyat da olmadan da hiçbir şey olmuyor şu anda. Ve üçüncü kartı seçen arkadaşlar için yirmi sekiz on tamamlanma. İnişli çıkışlı bir dönem yaşıyorsun. Düşüncelerinde ısrarcı davran. Seni eksik hissettirmelerine izin verme. Arkadaşlar sorun sizde değil. Yani karşınızdaki insanlar sizi eksik hissettiriyor diye siz eksik değilsiniz. Ee, burada aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Birinci kartla biraz be- benzerliği var bu üçüncü kartı seçen arkadaşlarda. İstedikleriniz için biraz ısrarlı davranmalısınız. Biraz çalışıp çabalamasın, çabalamalısınız diyor. Evet arkadaşlar.
İsterseniz alabilirsiniz tavsiyeleri de, siz bilirsiniz. Ee, bak, e, ben şu anda akşam vakti, tabii ki siz ne zaman dinlersiniz bilmiyorum. Ama ben e, bugünlük bu açılım buraya kadardı. Dediğim gibi kanalım yeni ve ben de yeni yeni videolar atmaya başladım. Hani böyle bazen bir aceleci tavrım var. Belki o yüzden dolayı olabilir. Hani biraz hızlı geçmiş olabilirim. Zamanla dediğim gibi oturacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve e, gün ışığınız olsun diyerek iyi kalın, mutlu kalın, güzel kalın diyorum. Hoşça kalın.